Fiesta benzinli 1.6 aracın arkadaşlar triger setinin eskisi, devir dayımın eskisi ve devir dayımın yenisi arkadaşlar. Şimdi devir dayıma hafif bir silikon ve conta buradan takacağız arkadaşlar. Zımparaladı mı Hamido?
Evet.
Tamam. 1.6 benzinli Fiesta'larda krankın kitleme yerini göstereceğim size. Hemen şurada gördüğünüz, odaklıyorum, siyah bir cıvata. Oradan kilitleniyor. Tabii ki dişli orası. Diş var. Dişle sıkıyorsun. 1.5 Clio'lar gibi krank dayanıyor oraya. Dayandıktan sonra üstte şu şekilde senteye geliyor. Arkadaşlar şu şekilde arka eksentrik kitleme aparatı var. Trigger'i takmak için mecburen ve mecburen üst kapak sökülüyor. 1.6 benzinli Ford Fiesta'larda. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devir daimini takacağız. Kırmızı antifriz çıktı. Yüzeyini temizledik. Antifriz kullandığı için motor çil çil, araç 100.000 kilometrede. Tam 100.000. Tak Hamido devir daimi. Triger setimizi, devir daimimizi hepsini taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi size bir şey göstereceğim. Otomatik gergilerde genellikle ortada bir tane şey olur arkadaşlar. Altı alyanlık bir anahtar girme yeri olur. Oradan ayarlarsın. Bunda öyle değil arkadaşlar. Bunda şu şekilde geliyor. Bir tane pim giriyor ikisine. Çıkarınca kendi otomatik geliyor arkadaşlar. Biz pimini çıkardık. Otomatik kendi gergiyi ayarladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi dişlinin önündeki plastiği takacağız. Tak Hamido alttan. Taktıktan sonra krank kasnağını takacağız. Krank kasnağını kitleme aparatına dayayıp krank kasnağının göbeğini sıkacağız arkadaşlar. Aparatı dayayıp göbeğini sıkacağız. Bir nevi 1.3 multijetlerin krank kasnağı gibi arkadaşlar. O şekilde yapacağız.
Rahatsızlığı neymiş? Pardon. O üç çuvatayı sık, krank kasnağını takıyorsun, sıkmıyorsun abisi.
Tamam. Tamam.
Hatta ayarlı penseyi getir, krankı bir dayayalım. Ayarlı penseyi de getir. Arkadan kitleme aparatı. Motorun hep yağı zamanında değiştiği için arkadaşlar çil çil duruyor, görüyor musunuz? Hiç yağ katranı var mı? Yok. 100.000 kilometrede hep zamanında değişmiş. Evet, ayarlı penseyi tak Alpa Hamido. Tak, sık, daya. Motorun dönüşüne doğru daya. Dayanmış mı?
Aparatı çıkarıyor musun?
Yok, daya. Tamam. Dayayıp bırak, bırak. Daya bırak. Geriye dönmesin.
Tamam.
Çıkar anahtarı. Seni bekliyorum. Dönmedi değil mi hiç?
Yok.
Krank kasnağını tak.
Evet abi. Selahattin abinin markada.
Motorun dönüşüne çevirerekten oturtur.
Tamam.
Tamam. Tak. Tabanca burada mı?
Evet.
Tabancayı o şekilde bas abisi. Hiç dönmeden bas.
Biraz indireyim.
Bırak. Bir dakika. Aparatımızı çıkardık kanallardan. Şimdi motoru çevirmeye çalış bakayım. Dönmüyor değil mi? Tamam. Kitleme aparatını sök şimdi. Tamam. Çıkar. Yaklaştır. Tamam. Krank buradan kilitleniyor. Şu anda sentemiz tamam. Üst kapağımızı takacağız. Ve toplayacağız aracı. Evet arkadaşlar. Triger kayışımızı taktık. Devir dayımızı taktık. Bas marşa. Sağını solunu toparlamadan önce bir görelim dedik nasıl çalışıyor. İşte triger seti bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Otomatik gergi trigeri belli bir sabit bölgede tutmaya yarıyor. İki eksentriği uyumlu bir şekilde dengede tutuyor. Ve krankla eksentriklerin arasında dengede de tutarak motorun aslında bir anlamda kalbini oluşturuyor. Çalışma sisteminin bütün her şeyi trigere bağlı. İstop et. Bas. İstop et. Vatandaşın triger setini değiştik. An ve an çekiyor. Nereleri çekiyor bilmiyorum. Hamido'yu çekiyor. Arabayı çekiyor.
Antifrizimizi koymuşuk. Devir dayımımızı takmışık. Triger setimizi, şarj kayışımızı yeni olarak takmışız. Evet. 1.6 benzinli Ford Fiesta arkadaşlar. Triger seti değişim ve pratik bilgiler demişken arkadaşlar, fren hidroliği sol farın hemen arkasında 1.6 benzinlerde DOT 4 diyor. Odakladım, gösterdi. Sol farın hemen arkasında cam silecek suyumuz, odakladım, onu da gösterdi. Artı kutup başımız, eksi kutup başı buradan kapalı arkadaşlar, şuradan, ama şuraya vermişler. Takviye yaparken maşayı buradan tutturuyorsunuz. Artıyı da buradan tutturuyorsunuz. Antifrizi buradan koyuyoruz arkadaşlar. Motor yağımızı da buradan koyuyoruz. Başka pratik. Şu sarıyla olan işaretler mandalı, kaputun mandalının işareti arkadaşlar. Sarı sarı sapsarı.